Selamünaleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aysima ile beraber, bugün bizim abur cubur günümüz. Migros'tan bir şeyler aldık geldik. Şimdi onları size göstereceğiz. Sonra onları biz pişireceğiz fırında. Yani fırına vereceğiz daha doğrusu. Airfryer'de yapmayacağız. Ee, tadlarına bakacağız. Sizlerle yani yorumlarda paylaşacağız. Hani lezzetleri konusunda alırsanız hani al para vermenize değer mi diye. Şimdi Aysima getirecek. Aysima önce filetoyu al gel kızım. Gel al gel yavrum, onu al gel. Şimdi tek tek getirecekmiş. Bismillahirrahmanirrahim. İlk şöyle bir gördüğünüz gibi tavuk fileto aldım. Bunu pişireceğiz. Bunu, bunu şeyden aldım sadece. Bunu BİM'de buldum aldım. Diğerleri Migros'ta. Şöyle şunu kenara koyuyorum. Şimdi sırada Fiesta'nın şöyle hazır donuk patatesini aldım. Bunu Migros'tan aldım. Şöyle. Vallahi hepsine toplamda üç yüz elli bir yerde verdim herhalde. üç yüz elli bir yerde yedi yüz lira civarı bir para gitti ama şöyle soğan halkası Süper Fresh'in. Bu güzel oluyor. Evet. Son olarak da ilk defa şunu gördüm aldım. Fiesta'nın patatesli mısır krokanı. Bunu çok merak ediyorum nasıl olacağını, lezzetini. Aysima sen de merak ediyor musun?
Evet.
Gel sen de bir merhaba de arkadaşlara buradan. Dur bakalım Aysima'yı görecek mi kameramı, şöyle biraz az eğelim.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bu arada ben videoyu şöyle balkondan manzaralı böyle bir yerden çekiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi biz bunları hazırlayalım. Yani hazırlayalım derken hanım pişirecek. Biz sofrada lezzetine bakarken sizlerle yani sizlere yorumlayacağız Aysima ile beraber. Bir de Eylül de gelir tabi bu arada.
Ben çatal kaşıkları yerleştiririm.
Aysima çatal kaşıkları yerleştirmeye talip. Şöyle Aysima'mızı da alalım. Heh. Çatal kaşık, sofra düzeni Aysima'dan. Geri kalan işlemler bizden. İnşallah memnun kalırız. Bugünkü akşam yemeğimiz bunlar. Çünkü hanım evde temizlik yapmış, yemek yetiştirememiş. O yüzden böyle hazır bir şeyler aldım geldim. Dışarıdan söylemeye de gözüm yemedi. Fiyatları uçuk. Evet, maalesef. Ee, o yüzden evde pişirip yiyeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur. Söyle kızım. Emoji mi yükleyeyim buna? Nasıl? Aysima diyor buna emoji yükle videoya. Tamam, buraya ben bir tane şu köşeye, şuraya bir yere emoji koyacağım. Aysima için. Gülen emoji mi olsun? Nasıl bir emoji olsun?
Ha?
Bak bu parmağımın olduğu yere nasıl bir emoji koyayım senin için? Gülen.
Gülen ama şöyle bir emoji. Dur telefondan göster.
Aa daha gösterme, tamam. Ben şimdi bakacağım, Aysman istediği emojiyi buraya koyacağız sizin için. Ee, sofrada artık gör, dur getirdi, dur bakalım nasıl bir emojiymiş görelim. Nasılmış bakalım. Ee, o açılana kadar bir saat sonra burada videomuz çalışıyor.
Bir dakika bakacağız.
He, bak.
Hı? Bunun gibi emoji.
Gülen emoji, ters gülen emoji.
Evet ve ağlıyor.
Ağlamıyor, gülmekten ağlıyor. Evet. Gülmekten ağlayan şöyle gözlerinden yaş geliyor. Bir de şöyle boynu bükük. O emojiyi bırakacağız şuraya. Tam şuraya. Hatta az önce de bıraktım daha önce de. Hadi şimdi sofrada görüşmek üzere.
Arkadaşlar şu.
Evet, heh, gör. Tamam. Daha o başka şeyler gösterme. Orada annene attığım mesajlar vardı. Otel mesajları var. Attım hani hangisine gidelim diye de reklam olmasın. Evet. Hoşça kalın, sofrada görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar. Şöyle hepsi pişti. Patates. Ondan sonra soğan halkaları ve ilk defa deneyecek olduğumuz şey mısır ve patates krokanı. Önce onu mu denesek acaba? He Aysima? Hangisi deneyelim önce? Hadi bir tane ben alayım şöyle. Dur maşayla alalım.
Ay ama şey var.
Şöyle şu.
Ama şey var.
Dur bir dakika ben alayım ondan sonra bir saniye. Ben şöyle şunu alayım. Evet değerli arkadaşlar bakın bu.
Bu ne?
Göstermiş olduğum mısır ve patates krokanı. Şunun tadına bir bakalım. Verdiğimiz paraya değecek mi? Fiyatlarını da yazabilirsem yazarım bir yerlere. Bakın şöyle. İçinde mısır taneleri var.
Ver.
Bismillah.
Baba ver. Ben de alacağım.
Hmm.
Alsın öyle.
Tadı güzel.
Çatalını alabilirsin.
Ben beğendim tadını. Süt mısırı var içinde. Çok güzel bir tadı var.
Yeter.
Şu mısıra.
Ben koydum zaten.
O zaman bir denesen onu.
Ben biraz soğuması lazım benim için ama. Sıcak ayakta yiyemem.
Soğumuş zaten. Eylül söylesin. Heh, bizim Çinli iş başında. Bizim Çinlimiz var bir tane evde. Güzel mi?
Oradan vereceğim. Geçer misin yerine? Geç yerine. Ben orada vereceğim. Geç.
Çubuğu ver.
Tamam vereceğim çubuğu. Dur anneciğim bir saniye.
Evet.
Ben deneyeceğim.
Tamam dene bakalım. Ha.
Ketçaba batırıyorum.
Nasıl tadı?
Güzel.
İçinde ne var?
Yani yenir değil mi? İçinde şöyle bir saniye.
Süt mısırı var.
Süt mısırı var, patates.
Krokan işte.
Yok. Evet Aysima sende sıra. Hadi.
Bir dakika.
Soğumuş.
Limonatam geldi.
Oho! Limonatam gelsin, o gelsin, bu gelsin.
Anneciğim getirivereceğim mi?
Ben bir tane daha gömeceğim şimdi. Bakın arkadaşlar.
Bu benim.
Ha, hop.
Vallahi ben sevdim bunu. Değişik bir tat.
Tatayım mı?
Tat.
Tamam. İlk şundan başlayacağım, şu kroklardan.
Tamam. Sade yeseydin keşke.
Sade tadı güzel oluyor.
Güzel.
Güzel mi? Beğendin mi? Afiyet olsun.
İçim ısırdı.
O zaman sende sıra.
Anne soğumuş.
Tamam anneciğim.
Bir tat bakalım, bu güzel mi? Değişik bir tat.
Çok güzel olmuş tadı.
Güzel.
Şunları tadacağım.
Değişik bir şey.
Bu da tavuk fileto. Soğan halkası.
Şunları tadacağım.
Denedim de.
Bir de patates sapı.
Bunları tadacağım.
Onu da tat bakalım. Heh. Onlar zaten bildiğimiz tat. Güzel.
Güzel.
Aynı.
Güzel.
Ama o şey Keskinoğlu marka almışsın sen. Daha fazla ya.
Evet. Evet. Valla şunların hepsi bu kadar ürün yedi yüz T L.
Tutmuş.
dört kişi yiyoruz. Kişi başı aşağı yukarı yüz yetmiş liraya karnımız doyuyor, değil mi? Hatta kalır bile.
Ama bunu ben bunu ben çok beğendim.
Evet, o güzel. Hadi afiyet olsun.
Ben çıtır daha sevdim.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.